Merhaba arkadaşlar, bugün Mount and Blade Warband oynayacağım, PlayStation dört versiyonu. Arkadaşlar benim önceden iki tane hesabım vardı. Başka yeni bir oyuna başlayayım. Size en baştan gösterebilmek için. Mount and Blade Warband'a hoş geldin. Maceracı oyunda başlamadan önce bir karakter oluşturman gerekiyor. Ee, işte arkadaşlar böyle karakterimizi oluşturuyoruz. Erkek. Yıllar önce uzak bir diyarda doğmuştu. Baba. Bir avcı olsun. Ormanda yaşayan ihtiyaçlarını karşılamak için ne gerekirse yapan bir ailenin oğluydun. Avcılık, odunculuk, ok yapımı, hatta işler sıkınca kaçak avlanma, kış hem insanları hem de hayvanları götürdüğünden sen ve ailen için iyi bir zaman değildi. Ama sen sonraki şafağı görmek için yaşadın. Kardeşlerin senin kadar şanslı olamamış olsalar da. Herhalde kardeşlerimiz ölmüş. Dünyayı öğrenmeye neredeyse konuşup yürüyebildiğin gibi başladın. Hayatının ilk yıllarında ee, sokak çocuğu olalım. Hmm. Arkadaşlar şimdi gençlik dönemimden bir üniversite öğrencisi. Yolculuğa, yani bu yolculuğa çıkma nedenim yolculuk tutkusu diyelim, bir maceracı hayatını kadere doğru sür. Ee, arkadaşlar ben en çok karizmaya veriyorum, niye sorarsanız. Çünkü liderliğimiz artıyor. O yüzden veriyorum. Liderliğimiz arttığında daha fazla adam alabiliyoruz takımımıza. Evet. Aa, durun. Şimdi adımızı da yazacağız. Şuraya hemen ad yazma yerine nasıl geçiyorduk? Furkan. Üstte var zaten arkadaşlar. En çok tek elli silahlarımın olmasını istiyorum. Tamam diyelim. Ee, hiç adamı değiştirmeye girmeyeceğim. Tamam diyeyim arkadaşlar direkt. Ee, arkadaşlar oyunda altı tane krallık var. Swadia Krallığı, Vaegir Krallığı, Kergitanlığı, Nord Krallığı, Rodok Krallığı ve Sarani Sultanlığı. Ee, arkadaşlar ben Rodok diyeceğim.
Arkadaşlar şimdi oyuna ilk başladığımız zaman bizi tuzağa düşürüyorlar. Kazandıktan sonra bir tane tüccar geliyor. Adam nerede? Aha arkadaşlar adam burada. Arbeletimiz. Allah. İyi ateş yapamadık. Canımız görebiliyorsunuz arkadaşlar canımızı. Ve öldürdük. Aha. Arkadaşlar bu kimmiş? Yalkala tüccar olmuş. Teklifi varmış arkadaşlar. Kardeşini kaçırmışlar bunun. İlgimi çekti diyeyim. beş tane adam toplayacağım arkadaşlar. Görevlerimizi buradan görebiliyoruz. Hemen çıkalım. Arkadaşlar beş tane adam toplayacağız. yüz dinarımız var. Arkadaşlar burası Yeşiller Rodok. Bura nereye bakalım hemen. Svadya Krallığı. Bura Vagerlar. Burası Nord Krallığı ve Kergit Hanlığı'nı da size göstereceğim arkadaşlar. Morlar da Kergit Hanlığı. Arkadaşlar Kergit Hanlığı'nı yani bugünkü Türkiye. Ben öyle biliyorum. Ee, hemen biz Yelkala'daydık en son. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar tek başımızdayız. Hemen bir envantere gelelim. Arkadaşlar envanterimizde bir tane balık var. Bir tane de kitap. Ee, burada silahlarımız falan var arkadaşlar. Cebimizde tam olarak iki yüz on dinarımız var arkadaşlar. Şimdi köye gidiyoruz arkadaşlar. Köye X'e basıp R ikiye basılı tutuyorum ve hızlı bir şekilde arkadaşlar gönüllü toplaya basıyoruz bu köyden. İki Rodok askerleri seni izlemek için gönüllü oluyor. İki tane Rodok askeri. Kabul ettik. yirmi dinar veriyoruz arkadaşlar. Asker başı on dinar. Ee, arkadaşlar şehirlerden de adam alabiliyoruz ama benim o kadar fazla param yok. Çünkü orada atlı paralı askerler falan veriyor.
I'll tear you limb from limb.
Aa, arkadaşlar on kişi on tane yağmacı önümüzü kesti. Arkadaşlar eğer yenilirsek adamlar bizi ne diyeyim heh, bizi esir alıyorlar. Kazanma savaş avantajımız eksi üç, ün değeri üç. Arkadaşlar kazanabiliriz. Benim atım var. Ve adamlar o kadar iyi bir dövüşçü değil. Öldürebilme ihtimalim var arkadaşlar bunları.
Hemen arbaletle bir deneyeceğim. Ah be, bizim adam öldü. Öldürdüm arkadaşlar adamı gördüğünüz üzere. Bunu da öldürdüm. Allah. Allah, yenileceğim herhalde. Arkadaşlar ilk kez ben oyuna başladığımda her zaman yerlere sınırdım da bu ilk oluyor. Oyuna başlar başlamaz haydutlar yolumu kesti. Öldürdüm birini daha. Arkadaşlar bunun paralarını, malzemelerini alabiliyoruz. Ah. Bize taş fırlattılar. Hadi. Çok fazla dönüyorum. O yüzden hedefi iyi yakalayamıyorum arkadaşlar. Hadi yes. otuz bir zarar verdim. Ah. Öldük ya. Ben attan ineceğim arkadaşlar. Attan inip savaşacağım. Hadi be. Püh. Arkadaşlar bayıltıldık. Düşmanlarım beni esir aldı. on dokuz dinar kaybettim. Aa arkadaşlar savaş yaptılar kelle avcıları. Ben daha fazla adam öldürmüştüm arkadaşlar beni esir alanlardan. Onlar da kolaylıkla öldürdü. Ya oyuna başlar başlamaz böyle şey olur mu arkadaş ya? Yiyecek hiçbir şeyim yok. Neyse arkadaşlar zaten grubumda kimse de yok. Karaktere gelelim. Ay işte envantere bir gelelim. Aha. Bir tane balık kalmış. Onda ya çaldılar ya da ben yedim. Aa, köylülerden erzak satın alayım. Hemen Delles köyüne gidelim arkadaşlar. Aa, on dört tane kişi vardı. altı kişiye ben ne almak istiyorum? Ekmek. Başka alacağımız bir şey yok. yetmiş üç dinar kaybettik arkadaşlar bir tane ekmek için ya.
Ee, adamların grubuna bakalım. on dört tane yağmacı. Ama benim bir tane ata ihtiyacım var ya. Ben saldıracağım.
You better not be a manhunter.
Bakalım galip ayrılabilecek miyiz arkadaşlar? Adamlar benim iki katım. Şu iki, üç tanesinin kanı var. Neyse, herkes yerden. Şuradan bir fırlatayım arkadaşlar. Deneme. Arbaletin hazırlanması birazcık uzun sürüyor. Saldırın. Arkadaşlar en azından yedi tanesini benim öldürmem lazım. Neye kaçıyorsun? <laughs> Arkadaşlar kaçıyordu adam. Beni görünce savaşa devam ediyor. Hepiniz öleceksiniz. Öldürdüm. Bunu da öldürdüm. Evet arkadaşlar, son bir kişi kaldı. Bunu arbaletle öldürmek istiyorum. Hemen böyle zikzak çizerek adamın yanına doğru gidelim. Ve öldürdük. Adamlardan bir kişi bile bırakmadık arkadaşlar, kazandık. Evet arkadaşlar, adamın on üç ölüsü bir yaralısı var. Benim beş ölüm bir yaralım var. Yes arkadaşlar, bunların hepsini satıp daha da fazla paramız olacak. yüz kırk dinar kazandım arkadaşlar <laughs> adamlardan. Şu an takımımız iki kişi. Bir tane Rodok askerim var. Ee, bunu Jelkala'ya satmam lazım eşyalarımı. Pazar yerine gir. Arkadaşlar silah tüccarı. Bunları satalım silah tüccarına. Bunu da sat. Bunu da. elli sekiz dinar kazandım. Zırh tüccarına gidelim. Bunları satalım. Satış fiyatı beş mi? Allah'ım yarabbim, çok az ya. Bunun fiyatı kaç? sekiz yüz kırk. Ama adam parası yetmiyor. Neyse ben onu satacağım arkadaşlar sekiz yüz kırka.
altı dinar alalım. dört yüz üç. Abi sekiz yüzden fazla olan var mı? Hadi be. Neyse başka bir yere gitmem lazım arkadaşlar artık. Azıcık daha adam toplamam lazım arkadaşlar. Buran'a gidelim. Aa, ben zaten buradan almışım arkadaşlar adam. Nereye gitsek? Rul diye gidelim arkadaşlar. Rul. altı kişi geldi arkadaşlar. sekiz kişiyiz ve görev tamamlandı. beş adam topla görevde. beş tane adamdan fazla topladım. Şu an sekiz kişiyiz. Jelkala'ya gidelim. Han ziyaret et. Ee, arkadaşlar burada da işte Ceremus. Yani bunlar da bize yardım edebiliyor arkadaşlar. Ama bunlara iki yüz üç yüz dinar vermeliyiz arkadaşlar. Bu gözcü. Benim gibi arbeleti var. Keşke benim de kalkanım olsaydı. Herhalde şu arkadaşlar. Aa, tüccar nerede? Tüccar burada olmalı. Herhalde şu. Evet. Jelkala tüccarı. Haydutların peşine düşeceğim dedim arkadaşlar. Hemen ayrıla basalım ve haydutların peşine düşelim. Aha. Şimdi arkadaşlar bu haydut çetesi. Biz bunların hepsini yenersek, bu dördünü birden yenersek, e, bize yerlerini söyleyecek. Mesela şu üç tane yağmacıyı öldürebiliriz. Diğer soyguncu da zaten bize nerede olduklarını söyleyecek. Seni arıyordum. Sen ve çeten rehinleri nerede sakladığını söylersen gitmene izin veririm. Fidyeleri ödenirse veririm, yani getiririm dedi. Biz de arkadaşlar anca sana çelik getirdim dedim, yani kılıcımız çelikten ya. O yüzden. Arbelet. Çok az kişiler rakip. Saldırın askerler. Ee, arkadaşlar ben iki tane hesabım var demiştim önceden. Arkadaşlar bir tanesinde iki yüz bir tane gün geçirdim. Arkadaşlar o hesapta Kergitanlı var demiştim ya. İşte oranın derebeyi oldum o hesabımda. Oranın de, derebeyi oldum. Derebeyi olmak. Arkadaşlar siz bir tane kaleyi ele getirdiğinizde o sizin olmuyor. Yani krallıktaki o krallığın başı Sancar Kağan kime vereceğim? Yani kime vereceğini söylüyor. Mesela arkadaşlar bir şey bir şey Noyan falan filan.
Onlardan birine verebilirim diyor. Arkadaşlar ben bir tane kale ele geçirmiştim. Bana vermedi. Ama yani dokuz yüz dinar verdi arkadaşlar bana. Onu vermek yerine. Ya dokuz yüz dinarı kabul et diyebiliyordun ya da derebeylikten çık diyordu. Ben tabii ki de derebeylikten çık demedim arkadaşlar. Niye diye sorarsanız. Çünkü dur ben şunu yapayım arkadaşlar. Heh. Çünkü arkadaşlar yani benim paraya ihtiyacım vardı. O parayı iyice bir aldım. O parayla kendime daha da iyi askerler alıp kendimi güçlendirecektim. Şimdi arkadaşlar Rodokların derebeyi olmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar Rodokların okçuları çok iyi. Ben bütün okçuları toplayacağım. Kale kuşatmalarında okçular çok iyi arkadaşlar. Bir anda bir fırlatıyorlar okları, herkes ölüyor. Ee, arkadaşlar buranın atları çok iyi. Sarayın Memlükler var. Onlar mükemmel. Arkadaşlar ben ondan çok nadiren bulabiliyorum. Aha. Biz neredeyiz arkadaşlar şu an? Gelkala yakınlarındaydık. Yani sonra buradayız. Rehinecilerin ini Ruldi yakınlarında. Hemen rehinecilerin inine gidelim. Ve tüccarın çocuğunu kurtaralım. Yani kardeşini kurtaralım, çocuğunu diyor. Aha. Haydi. Bismillah. Oo arkadaşlar vurdum. Vuruş zorluğu beş nokta iki. yirmi sekiz zarar verdim. Kundaklı yaylar alanındaki hünerim artı üç arttı arkadaşlar. Ne kadar iyi atmışsam. Bizim adam ölmesin. Evet. Aa ben öldürmemişim ya. Ben öldürdüm. Şu adam çok iyi. Önüne geleni kesiyor. Ben öldüreceğim. Sana. on beş zarar verdim arkadaşlar kendi adım. Aha. Bunu ben keseceğim. Kesmek istiyorum. Hadi. Hakim ok fırlattı. Oo. Kazandık. Şimdi bir tane çocuğun, aha çocuk arkamdan gelmiş. Herhalde sinsice. <laughs> Devam ediyoruz. Bütün eşyalarını alalım arkadaşlar adamların.
Hemen Jelkala'ya gidip tüccara haber verelim. Anı ziyaret et. Burada. Konuşalım. Evet. iki yüz dinar kazandım. Aa, arkadaşlar şimdi burada haydutlar gibi haydutlar çıkacak. Saldırın dediği zaman üzerlerine çullanın diyor. Kimsiniz? Abi. Yani bir kişiyi öldürün. Abi tek başıma kaldım. Tek başıma kaldım. Saldırın azıcık. Saldırın askerler. Ya saldırsanıza oğlum. Tek başıma bıraktım. Aa! Neyse arkadaşlar görevi tamamladık. Bizim adamlar tamamladı görevi. Ee, arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Daha çok Mount and Blade Warband videolarının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.